Daha önce çözüm sürecinde şehit olmuş bir kahramanımızın kuzeni, bir kız kardeşimiz. Şehit yakınlığı onları akraba ediyor birbirlerine. Namazdan çıkınca cami çıkışında karşılaştım. Dedi ki benim, bizim senden başka hiç kimsemiz kalmadı. Eğer sen de vazgeçersen Allah katında senden davacı olacağız. Eğer sen de bizi unutursan, sen de bizi bırakırsan Allah katında senden davacı olacağız. Hiç kimsemiz kalmadı. Şimdi bu sözümü iyi duysunlar. Allah'a yemin olsun. Milletimiz teveccüh gösterir. İmkan bulursak. Bu Türk'ün şerefli meclisinde çocuklarımızı öldüren birini sevene bir kuruş haramdır, haram. Kimse giremeyecek. Allah'a yemin. Bu memlekette bugün görüştükleri, ağırladıkları, uğurladıkları adamlar var ya, fotoğraf çektirdikleri, kapılarda karşıladıkları bu adamlar. Bu adamların Cemil Bayık'la, Karayılan'la, Hüseyin Peyman'la, Bese Hozat'la, neyse adları, it sürüleriyle bunların Dağlıca, Aktütün, Dağlıca'da Aktütün'de baskın yemişiz. Evlatlarımız sıralı tabutlarla bize gelmiş. O saldırıları, o hain pusuları kuran alçaklarla bunların fotoğrafları var. Siz bu kapılarda bu adamları neyle ağırlıyorsunuz? Ne diye ağırlıyorsunuz? Kandil'de fotoğrafları var bunlarla. Baskınları planlamışlar. Ellerine silah vermişler. Suikast diye planladıkları, pusu diye kurdukları bu alçaklıklarda son mermisine kadar vuruşmuş evlatlarımızın son mermisini bu bittikten sonra evlatlarımızı katleden bu alçaklarla sizin ne işiniz var?